Evet, British Museum gezimiz devam ediyor. Şimdi artık peş peşe üç salon bizden, yani e, Türkiye'mizden, Anadolu coğrafyasından e, bugün Fethiye ve çevresi dediğimiz, işte Teke Yarımadası, Teke Platosu dediğimiz e, Fethiye ve çevresinden Likya bölgesinin parçalarını göreceğiz, eserlerini göreceğiz. Bunlara Likya mermerleri diyelim, öyle de denir. Alalım. Evet, e, Likya bölgemiz şurada görüyoruz. Dediğim gibi ülke haritamıza baktığımızda e, Antalya ile şurası Fethiye arasındaki şu dönen bombeli kısım Teke Yarımadası ya da Teke Platosu da diyoruz. Antik dönemde oranın adı Likya'ydı ve Likya bölgesinin baş şehri, merkez yönetim merkezi, yani böyle en güçlü şehri olarak e, kabul edilen Santos'un bir planı. E, Santos'ta Fethiye'den böyle Kaş Antalya'ya doğru giderken eskiden ana karayolu Santos'un içinden geçerdi. Yani hayatınızın bir döneminde, bilmiyorum bir on on beş yıl önceye kadar yanılmıyorsam, e, Fethiye'den çıkıp da şeye doğru, Kaş'a doğru gittiyseniz e, böyle buradan geçtiniz. Dolayısıyla farkında olsanız da olmasanız da aslında o yolculuğu yaptıysanız Santos'u gördünüz. Şimdi burada bakınız Nereidler anıtı işaretlenmiş. Aslanlı mezar işlenmiş, Payava'nın mezarı işlenmiş, Merehi lahti işlenmiş, efendim e, burada e, Kibernis'in lahti işlenmiş ve e, işte yazıtlı mezar işlenmiş e, haritaya. Çünkü bunlar günümüzde British Museum'da sergileniyorlar. Charles Fellows, British Museum arkeologlarından Charles Fellows bin sekiz yüz otuzlarda ve kırklarda e, Likya bölgesine dört gezi yaptı. E, bu gezilerde de pek çok e, eseri gemilere yükleyerek buraya getirdi. Bu şu güzel heykel e, maalesef bizden değil. Bu Yunanistan'da, daha doğrusu pardon, e, bu Perikles, Antik Yunan'ın en önemli e, şeylerinden, komutanlarından, Atinalı yurttaş, efendim demokrasinin kurucularından kabul edilir. E, Perikles'in Ee, İtalya'da Tivoli'deki Hadrian Villası'nda bulunmuş olan çok güzel bir Roma dönemi heykeli. E, burayla bağlamsal olarak bir ilgisi olduğu için buradaki sergileme ile e, burada sergilemişler. Yani bu odaya koymuşlar. Yoksa bizim Likya'mızdan e, değil. Şimdi bu odanın e, büyük parçaları bizim Likya'dan, yani Fethiye yakınlarındaki Santos'tan. Bu hayvanlı mezar diye geçiyor. Çünkü üzerinde şöyle bakıyorsunuz. Horozlar, tavuklar, kümes hayvanları, kanatlı hayvanlar var. Sonra ileride de büyük e, hayvanlara geçiyor. Boğalar, atlar, koyunlar, hatta aslanlar var. Ama müzenin, şey, bu salonun yıldızı bu eser. Bu eser, biz buna e, Harpiler Anıtı diyoruz. Yani ben Türkiye'de tarih öğrenirken, rehberlik yaparken buna Harpiler Anıtı dedik hep. Ama British Museum arkeologları Kral Kibernis'in lahti diyorlar. E, Likya'nın büyük krallarından, önemli krallarından Kibernis'e ait olduğu düşünülüyor. Milattan önce dört yüz seksenler. Eğer bu doğruysa e, kabartmaların iki cephede ortada olan, şu tahtında oturan ve hediyeleri kabul eden kişi de Kral Kibernis oluyor. Bizim buna e, e, Harpiler Anıtı deme sebebimiz şu yaratıklar. Bakınız, bir bu köşede harpi var. <clears throat> Bir bu köşede harpi var. İki tane de öbür köşede var harpi. Bunlar Yunan mitolojisinde canı alınmış bedenden ruhu çıkartıp tanrıların huzuruna ve tanrılar dünyasına götüren aracılar, taşıyıcılar, e, harpiler. O yüzden dört köşesinde dört harpi olduğu için bakın bir harpi de burada var. Buna biz Harpiler Anıtı demişiz. E, bu payeli bir mezardır. Yüksek bir taş bloğunun üzerinde bulunur. İngilizler bin sekiz yüz kırklarda orijinal mermer blokları alıp buraya getirmişler. E, galiba bin dokuz yüz ellilerden sonra Antalya Müzesi e, çeşitli e, bunun beton e, replikalarını yapıp aynı yerine koymuştur. Tamam, şu grup gitti. Bakınız şöyle göstereyim. Yani bugün yolunuz şeye düşerse, e, Santos'a düşerse e, bu Charles Fellows'un e, çizdirdiği gravür, yani orijinalleri henüz yerindeyken sonra bunları alacak, bir yüz yıla yakın o yukarısı boş kalacak şurası ve bin dokuz yüz ellilerden sonra Antalya Müzesi oraya beton replikalarını koyacak. Dolayısıyla bugün giderseniz aynı bunu böyle görüyorsunuz ama üstteki o kabartmalı kısımlar mermer değil beton ve onlar replika. Tabii antik dönemde soyulmuş, kırılmış. Bakınız burada görüyoruz. Charles Fellows'un gravüründe de o delikleri, o kırmaları görebilirsiniz. E, dolayısıyla eğer Kibernis'in lahti ise e, Kibernis'in kalıntılarını daha e, antik dönemde söküp atmışlar. Şimdi burada çok hoş bir şey var. Ee, Kral Xerxes'in, Büyük Pers Kralı Xerxes'in e, şeyi, alabaster e, e, ne diyelim vazosu hediye olarak vermiş birilerine. Üzerinde çünkü Xerxes'in ismi yazıyor. E, şurada şöyle göstereyim. Şurada Büyük Pers Kralı Xerxes yazıyor. E, bu e, Halikarnas Mozole alanında yapılan kazılarda bulunmuş. Dolayısıyla bizim Bodrum'umuza ait bir eser. Milattan önce bu da dört yüz seksenlere ait bir eser. Likya dünyasıyla Perslerin ilişkisi üzerinden e, tarihsel bir bağlantı kurularak o parçayı da buraya kurmuş, koymuşlar. Şimdi bu salondan çıkmadan önce son göstereceğim eser bizden çok güzel bir parça. Balıkesir'imizin Erdek ilçesinin antik dönemdeki adı Kizikos'tur. Buna da e, Kizikos kahramanı deniyor. E, klasik dönem heykeltıraşlığının milattan önce beşinci yüzyılın ortaları, dört yüz altmışlar dört yüz yetmişler çok güzel bir örneği. E, inanılmaz, yani çok etkileyicidir, öyle söyleyeyim. Benim müzede en beğendiğim heykellerden birisi. Keşke kolları ve başı sağlam olarak günümüze gelebilseymiş. Bu heykelin Erdek Kızikos kahramanı. Ee, şurada da çok hoş gene bakınız bizim, yani bu odadaki diğer pek çok büyük parça gibi şu büyük parçalar da öyle duvardakiler. Bu da Santos'tan. Şöyle bakarsak çok güzel bir e, Sphinx, Santos Sphinxlerimiz. Yani Sphinx kültürü Anadolu'da da vardır. Zaten Hititlerde de vardı. Alacahöyük'te, Hattuşa'da e, ve başka yerlerde de az da olsa karşımıza çıkıyor. E, burada da var bakınız çok güzel Fethiye'den güzel Sphinx örnekleri. Sphinx'li lahit'in kapaklarının iki yöndeki çok iyi durumda olan şeyleri. Sphinx'leri. Evet, bu salonu da artık bitirdik. Tam çıkıyoruz derken <laughs> şunu da göstereyim. Ee, efendim şu bebeğe bakar mısınız? Ee, bu Atina eseri ama bebekten ziyade yetişkin bir insana kel olduğu için muhtemelen Bruce Willis'e benzetiyorum ben bunu. Yani sanatçı burada e, bebek masumiyetini ve bebek suratını vermede pek başarılı olmuş denemez. E, aksine sanki böyle bir E, tanrıçanın kucağında Bruce Willis tutuluyormuş gibi, bebek Bruce Willis. <laughs> Evet, ve buradan itibaren müzenin en etkileyici eseri başlıyor efendim.
立即把它买是什么？把它运过来了，
Nereidler Anıtı ya da Kral Arbinas'ın mezarı.
换句话来说，英国人过来 这 边一百多年时间。
Onu da artık bir sonraki videoya bırakalım.